Bitcoin ne olur? Tezos çıkar mı? Ethereum'a buradan girilir mi? Yoksa X R P öldü mü? Dostlar bugün bütün soruları şöyle bir geride bırakıp her zaman alıp kullanabileceğiniz bomba gibi bilgilerle karşınızdayım ve bu bölümle lütfen herkes arkasına yaslansın. Çünkü bakın Bitcoin'den Ethereum'a, X R P'den Tezos'a her coin'de alıp uygulayabileceğiniz ve iyi paralar kazanabileceğiniz ve bugüne kadar da zaten ama zaten dünya milyarderleri tarafından da milyarder olmadan çok önce bizzat denedip e, çok da paralar kazandıkları tüyoları o kişilerin şöyle çok kısa bir iki cümlelik hikayeleriyle birlikte madde madde analiz edeceğiz. Ama isterseniz başlamadan önce kendiniz not da tutabilirsiniz. Bu arada bu bilgileri çok da düşünmeden daha rahat şekilde alabilmeniz için ben tüm büyük milyarderlerin bu para kazandıran tüyolarını hazır sizin için Bitcoin'e ve altcoin'lere, tüm altcoin'lere uyarlayarak sanki bizim piyasa için söylemişler gibi anlatacağım dostlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Yani siz hani bu adam bunu bunu demiş de hani bunu hisse senedi için demiş, Bitcoin ve altcoin'lerde acaba bu nasıl olur gibi bir düşünceye kapılmayacaksınız. Direkt net böyle uygulayabileceğiniz, kullanabileceğiniz tüyoları kripto sözlük farkıyla en kolay ve en hızlı şekilde alacaksınız ve hazır Bitcoin de yükseliyorken, analizlerimiz de gayet iyi gidiyorken direkt belki de kullanıp para da kazanabileceksiniz dostlar. Yeni videolar için bana destek olmak isterseniz lütfen hemen kanalıma şöyle bir abone olun. Yanındaki zil var ya, minicik bir zil var, ona dokunun. Videolarımı beğenin ve yorumlarınızı da sorularınızı da ilgili veya ilgisiz hiç fark etmez. Yayınlanmış en son videonun altına sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi hiç zaman kaybetmeden ama yatırım tavsiyesi de vermeden bam bam başlıyoruz. Şimdi dostlar ben madde madde anlatırken siz de bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ki elinizde bol bol kazandıran tüyolar olsun diyerek ilk maddede Peter Lynch'i ve para kazandıran tüyolarını şöyle bir analiz edeceğiz dostlar. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Olay ne biliyor musunuz? Bakın on sekiz milyon dolar olmuş sana tam on dört milyar dolar dostlar. E bunu nasıl yapmış? Bu paraları bu adam nasıl kazanmış derseniz de birazdan başka başka paylaşacağım diğer milyarderlerin aksine Peter Lynch net bir yatırım felsefesi belirlememiş. Fakat tam sekiz tane altın kural belirliyor dostlar. Özellikle dördüncüsüne çok ama çok dikkat çekiyor. Bakın kulakları şöyle bir dört açın, hemen size hızlıca sayıyorum. Birincisi ekonominin durumu, faiz oranları, bunlar ne olacak ve bunların Bitcoin ve altcoin piyasasına ne kadar etki edebileceğini tahmin etmeye çalışmakta hiç zaman kaybetmeyin diyor. İkincisi gözünüzü Bitcoin ve altcoin'lerden, tüm altcoin'lerden şöyle genel olarak ayırmayın diyor. Yalnız böyle yedi gün yirmi dört saat bunlarla böyle yatın kalkın gibi bir şey söylemiyor dostlar. O durumu biz yaptık, geçmişte yaptık, hiçbir işe yaramıyor. Aksine sizin böyle bir daha da sağlıksız düşünmenize yol açıyor dostlar.
Kısa ve orta vadeli yatırımcıysanız, yani ben alsat yaparak Eren ben hızlıca para kazanmak istiyorum diyorsanız da şunu yapmayın diyor mesela Peter Lynch abimiz. Ayın diyor bir haftası çok ilgilenip diğer son üç haftası da çok ilgisiz kalmayın diyor dostlar. Üçüncüsü hatalarınızdan ders alın diyor ve dördüncüsü de iyi olan ve iyi yönetilen coinleri satın alın diyor. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım ama aklınızda kalsın. İyi olan ve iyi yönetilen coinleri satın almak, tamam mı? Bu cepte. Beşincisi de alınacak coinleri belirlerken kesinlikle aceleci davranmayın diyor. Bu arada ben bunu gerçekten alsat yaparken o kadar çok test ettim ki piyasa hiçbir yere kaçmıyor ya. Gerçekten hiçbir yere kaçmıyor. Altıncısı da bir coin'i neden satın aldığınızı daima açıklayabilmelisiniz diyor. Bunu alırken, bir coin'i alırken hiç fark etmez ne oldu, bunu mutlaka kendinize sorun abi diyor. Yani eğer ya işte ben para kazanmak için alıyorum falan diyorsanız, evet bu çok genel bir cevap ve bize bundan çok net daha fazlası gerekiyor dostlar. Eğer veremiyorsanız, ortada net bir cevap yoksa o coin'i alıp almamayı tekrar düşünün diyor ve yedincisi de riskli yatırımlardan kaçının diyor. Sekizincisi de bildiğinizi alın. Yani evet, bazılarını zaten az sonra konuşacağız. Siz izlemeye devam edin. Ama özellikle şu sözleri de Peter Lynch'in çok kritik dostlar. Ben yine tabii ki de Bitcoin ve altcoin'lere uyarlayarak anlatıyorum size. Diyor ki kripto para piyasasında alsat yapmak için veya uzun vadeli alıp kenara koymak için bir, bakın çok dikkat buraya, gerçekten çok dikkat, bir aptalın bile yürütebileceği bir iş modeli olan coin'i seçin diyor. Yani evet, bir aptal diyorsun. E hani biz böyle düşünürken işte böyle onu değiştirecek, bunu yıkacak çok zeki adamlar falan böyle düşünüyoruz ya. Hayır diyor. Siz diyor bir aptalın yürütebileceği basitlikte bir işi seçin, bir coin'i seçin. Çünkü büyük olasılıkla o işi bir aptal yürütecektir diyor. Gerçekten günümüz yaşantısına baktığımızda haklılık payı olabilir. Ben tabii bunun yanına biraz da disruptive, yani yıkıcı, ezici özelliği olan coinleri aramayı da ekliyorum. Yani sıradan bir coin mi yoksa aynen Bitcoin'de olduğu gibi gelirken kendisinden öncekileri eze eze, yıka yıka, çatır çatır gelen bir coin mi? Bence kesinlikle ikincisi dostlar. Neyse şimdi Peter Lynch aynı zamanda şunu da söylüyor. Analize inanıyorum diyor ama analizi piyasadan çok o altcoin'i yöneten şirkete uyguluyorum ve eğer ekonomiyi, piyasayı şöyle bir analiz etmek için tam on üç dakikadan fazla bir zaman harcıyorsanız on dakikayı muhtemelen boşa harcamışsınızdır demektir de diyor. Ve bu söze çok dikkatli dostlar. Gerçekten Bitcoin ve altcoin'lerden oluşan yatırımlarınızı hepsi çok iyi bir performans göstermek zorunda değil. Her böyle aldığınız ne bileyim on tane yirmi tane coin var, örnek veriyorum sepetinizde. Her biri size muhteşem paralar kazandırmak zorunda değil. Böyle bir şey olmayacak zaten diyor. Ama sizin ihtiyacınız olan şey belki de diyor en önemli kazandıran tüyo şu diyor dostlar. Tüm yatırım portföyünüzde değeri tam on katına çıkabilecek coinlere sahip olmanız diyor. Bu gerçekten önemli diyor ve düşünün dostlar lütfen siz de elinizde uzun vadede değeri sizin aldığınız dönemdeki fiyatına göre tam on x yapabilecek, size on kat para kazandırabilecek böyle bir ihtimali olan kaç tane coin var? Bitcoin demeyin çünkü dostlar Bitcoin'in on kat para kazandırması için tabii ki de mümkün olsa da bunun için gereken para herhangi bir coin'in işte on kat para kazandırması için gerekenden çok daha fazla. Bu arada sakın hani şunu da söylemiyorum. Sakın böyle on kat para kazandıracak bana diye işte bunu aramak için, bunu bulmak için bilmediğiniz coin'lere de o dedi, bu dedi, şu şöyle dedi, bu işte çok kazandıracakmış kafasıyla yatırım falan yapmayın dostlar. Bu fikri benimsemek isterseniz de çok riskli olan seçeceğiniz coinlerden değeri sıfırlansa bile sizi üzmeyecek rakamlarla veya alabileceğiniz maksimum risk oranıyla yatırım yapabilirsiniz isterseniz. Ve geçiyorum ikinci maddeye. Günümüzün milyarderlerinden Warren Buffett'a bile ilham kaynağı olan Benjamin Graham'ı konuşacağız dostlar. Onunla devam edeceğiz. Kendisi yatırım dünyasının da araştırdığım kadarıyla çok önemli bir dönüm noktalarından biri ve önce hikayesini paylaşacağım, sonra da kazandıran tüyosunu sizlerle paylaşacağım dostlar. Bakın, Graham İngiltere'de dünyaya geliyor ama çocuk yaşta New York'a taşınıyor. Columbia Üniversitesi'nden mezun olup Wall Street'te işe başlıyor ve hatta bu süreçte parasının büyük bir kısmını da bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki borsada hisse senetlerinde o sert düştüğü büyük buhranda kaybediyor dostlar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Daha sonra bu sert düşüşlerden kendisi ders çıkarıyor ve saygın bir yatırım analisti olarak şöhret oluyor. Peki kazandıran tüyoya geçmeden önce bilmem bu söylediklerimden bir şey fark ettiniz mi? bin dokuz yüz yirmi dokuzda borsa hisselerinin sert düşüşü diyorum ya size. Bakın e, şu anda da bir kriz içindeyiz değil mi? Ya meşhur on iki Mart'ta mesela Bitcoin ve altcoin'ler de dahil tüm piyasa, tüm dünya piyasaları ne kadar sert şekilde düştü değil mi? Yani, yani olay neymiş abi? bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bugüne neredeyse yüz sene geçmiş geçiyor ama sert düşüşler, sert yükselişler hiç eksik olmuyor, hiç bitmiyor ama dünya nüfusunun da kümülatif şekilde böyle bir yığınsal olarak artmasıyla genelde hep uzun vade bekleyebilenler, panik yapmayanlar kazanmış. Geçmişte bunlar olmuş, muhtemelen gelecekte de bunlar olabilir. Yani dostlar biz ne anlıyoruz? Depremle yaşamaya alışmamız gerektiği gibi sert yükselişlerle, sert düşüşlerle yaşamaya da gayet alışmamız gerekiyor. Yani bu yüz senedir böyle olmuş abi. İnsan ruhunda, insan psikolojisinde, egosunda, para kazanma hırsında çok ciddi bir dönüm noktası, çok ciddi bir kırılım, değişim olmadıkça bu muhtemelen bir yüz sene daha devam edecek. Elbette yatırım tavsiyesi olmasın ama genel piyasaların düşüşü hisse senetlerinde bile oluyorsa e kusura bakmayın, Bitcoin ve altcoin'lerde de bu oldu, oluyor ve olacak. Sert yükselişlere ve sert düşüşlere gerçekten hazırlıklı olmak lazım ki zaten yaşıyoruz dostlar. Bakın, Benjamin Graham'ın kazandıran tüyosunda yatırım ile spekülasyon arasındaki farkı çok iyi anlayın diyor. Yatırım ne biliyor musunuz Graham'ın analizine göre? Coin seçerken mantıklı bir risk miktarıyla iyi bir kazanç elde etmek için detaylı analizlerin sonucunda ortaya çıkar diyor. Bakın bu çalışmaların hepsine yatırım diyor. Fakat hiçbir analiz olmadan işte o dedi, bu dedi, Ethereum artacakmış, X R P ölmüş tarzı böyle bu tarz kesin ifadelerle yapılacak her türlü yatırım, işte ne bileyim yüz x yapacakmış, elli x yapacakmış, bu tarz kafalarla yapılan her türlü yatırım Dostlar spekülasyondur diyor ve Graham aynı zamanda analizini çok dikkatli yapın diyor. Yani para kazanmak istiyorsanız işin yatırım tarafında olun, spekülasyon tarafında kesinlikle olmayın diyor. Aynı zamanda teknik analizde piyasanın geçici inişi, çıkışı bunlarla falan ilgilenmeden uzun dönemli trendlerin peşinde koşun diye de ekliyor ki yatırım tavsiyesi olmasın ama hani her altcoin için bu söyleyeceğim geçerli olmaz ama belki de uzun dönemli trend, uzun dönemli yükseliş herhalde Bitcoin'in en güçlü olduğu alanlardan bir tanesi dostlar. Yani Bitcoin'de uzun vadeli olarak evet inişler çıkışlar hep yaşayarak da olsa bir yükseliş beklentimiz var ya, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ayrıca dostlar bakın bu Benjamin Graham bu bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki tüm piyasanın çöküşü, hatta büyük buhranı olarak adlandırılan ayı sezonunda parasının büyük kısmını kaybedince aklına hemen şu geliyor. E diyor ortam bu kadar boktanken ben o halde ucuz hisse senedi toplayabilirim diyor. Ucuz hisse senedi bulabilirim diyor. Ben tabii ki de hisse senedi diyorum ama siz bunları Bitcoin ve altcoin'ler için de gayet düşünebilirsiniz. Dikkatli bir çalışma yaparak piyasa değerinin altındaki coin'ler bulunabilir diyor ve bakın yine şuraya çok dikkat. Bir coin'in fiyatı uzun bir dönem içerisinde er geç ama er geç şirketin gerçek değerini yansıtır diyor. Bu görüş tüm yatırım felsefesinin özüdür diyor dostlar. Ve tekrar ediyorum, gerçekten bu bilgi cebimizde kalsın. Bir coin'in fiyatı uzun bir dönem içerisinde er geç bağlı olduğu şirketin gerçek değerini yansıtır diyor. Bu söz bence çok güçlü bir söz. Sakın unutmayın dostlar ve gidip bir altcoin aldığınızda aslında siz bir coin almaktan çok daha fazlasını yaptığınızı, o coin'in, o şirketin dolaylı olarak da karına da zararına da ortak olduğunuzu lütfen ama lütfen aklınızdan çıkarmayın dostlar. İşte Ripple'ın X R P'si mesela veya Stellar bugün çok yaptığı o anlaşmalar vardı ya, geçmişte biz bunları işte konuştuk. I B M'le yaptığı anlaşmalar bilmem neler. Eğer bu anlaşmalar gerçek hayatta kullanılabilir olsaydı ne olacaktı? E şirketlere, bu şirketlere olan talep doğal bir şekilde artacağı için otomatik olarak coinlerine de talep olabilirdi. Yani onların fiyatını artırabilirdi dostlar. Bu kafadan bahsediyorum. Ayrıca Graham diyor ki dostlar, bakın şöyle ilginç bir anekdot paylaşıyor. Tüm piyasayı, evet istisnasız tüm piyasayı sadece bir kişi olarak düşünebilirsiniz diyor. Bitcoin'e ve geri kalan tüm altcoin'leri tek bir kişi ama her gün istisnasız gelip size teklif veren bir kişi olarak düşünün diyor. Mesela bugün geldi size dedi ki bu kişi Bitcoin yedi bin altı yüz dolar alacak mısın diye sordu. Siz de dediniz ki yok ya bugün pahalı geldi bana deyip onu geri çevirebilirsiniz diyor. Yarın nasıl olsa yine yeni bir teklifle gelecek diyor. Bu da nereye çıkıyor? Bitcoin ve altcoin'ler çok yükseldi. Eyvah buradan daha da düşmez veya çok düştü bitti bütün param mahvoldu falan gibi bir kafaya girmeyin diyor. Benjamin Graham'ı toparlamak gerekirse de dostlar, kazandıran tüyomuz yatırım ve spekülasyon arasındaki farkı çok iyi bileceğiz ve özellikle ayı sezonu dediğimiz düşüş sezonlarında Piyasanın değerinin altındaki coinleri çatır çatır araştıracağız dostlar. Ve geçiyorum üçüncüye. Üçüncüde ne var? Kim var? Benjamin Graham'dan etkilenen ve günümüzde aslında çok daha bilinen bir milyarder olan Warren Buffett'a dostlar. Biliyorsunuz bizim Çinli şovmenimiz Tron'un C E O'su Justin Sun var ya, o da uzun süre ünlü milyarder Warren Buffett'la yemek yemeye çalışmış ve bunu da özellikle sosyal medyada pazarlayarak Tron'un fiyatını artırmaya çalışmıştı. Neyse, bu ek bilgi sonrası yatırımından kazandığı paralarla Omaha büyücüsü lakabı takılan Warren Buffett'ın birkaç cümleyle hikayesini, sonra da kazandıran tüyolarını sizlerle paylaşacağım dostlar. Bu videoyu izlemeye devam edin. Bakın, Buffett ilk yatırımını ne zaman yapmış biliyor musunuz? Daha on bir yaşındayken petrol ve benzin şirketlerinden kendisine ve kız kardeşine üçer tane hisse senedi alarak başlamış. İlk yatırım bu kendisinin. Akabinde para biriktirmeye yoğunlaşıp gazete dağıtarak bin dolar daha biriktirmiş ve bu parayı başka işler kurmak için kullanıp akabinde tabii ki de bir tık daha biriktirmiş ve evinin yanındaki bir çiftliği almış ve bu çiftlikten kazandığı parayla da üniversiteye gitmiş dostlar. Derken tabii ki de gel zaman git zaman kendisi yatırımcı dünyasına girmiş ve en temel felsefesi kazandıran tüyosu da bildiğini almak üzerine kurulu. Bildiğiniz şeye yatırım yapın diyor. Burada tabii ki de direkt spekülasyondan kaçının demiyor belki ama dikkat ederseniz az önce bahsettiğim Benjamin Graham'ın da spekülasyon tanımına bu konu çok uyuyor. Çünkü biz de şu an ister Bitcoin'le ister altcoin'lerle yeni tanışalım, ister bu işi biraz biliyor olalım veya tamamen böyle usta olalım, çok iyi biliyor olalım dostlar. Hele şu inişi çıkışı bol piyasada, volatil piyasada bilmediğimiz coin'e girmeyelim abi. O nedenle zaten kripto paralara yeni başlayanlara, ki bir yığın kişi yazıyor abi YouTube yorumlarının altında, nereden gireyim, hangi borsayı kullanayım falan. İşte dostlar bu kişilere ben minik rakamlarla Bitcoin alın ama hemen altcoin dünyasına dalmayın diyorum. Acele etmeyin diyorum dostlar. Gerçekten hiçbiri kaçmıyor. Bu arada bilmediğiniz coin'e girmeyelim diyoruz ya, ama örneğin kripto paralarda mesela biraz daha ustalaştınız, tamam mı? Coin'in kendi şirketini beğenmiyor olabilirsiniz ama mesela teknik analizi çok güzel duruyor olabilir. Hani videolarda analiz ediyoruz ya, mesela bir alçalan takoz var ve bir yerlerden bu sert kırılım yapacak. O takozun üzerine çıkıp kırılım için birazcık böyle bir onay aldığı takdirde e, kısa vadeli olarak girilip çıkılabilir. Yani siz kısa vadeli bir planda eğer hamlenizden eminseniz, riskini de almışsanız o coin'in uzun vadeli iyi midir kötü müdür, şirket şöyledir böyledir, ona çok bakmayabilirsiniz dostlar. Fakat yine sonuç neye çıkıyor? Bildiğimiz bir coin'e yatırım yapmış oluyoruz. Tamam, şirketini beğenmiyoruz ama neyi var, neyi beğeniyoruz? Teknik analizini beğeniyoruz. Örneğin formasyonları beğeniyoruz, işte başka başka noktalarını beğeniyoruz dostlar. Ve mesela Warren Buffett'ın ben şu sözünü de çok beğeniyorum dostlar. Tabii ki de yine kolay anlatabilmek için olayı, sözünü Bitcoin ve altcoin'lere uyarlayacağım. Diyor ki mükemmel bir altcoin'i yüksek bir fiyata satın almak vasat bir altcoin'i uygun fiyata almaktan çok daha iyidir diyor. Yani eğer iyi bir coin'se, bir coin'in arkasındaki şirket de iyiyse onu bir miktar yüksek fiyata almak vasat bir şirketin vasat bir altcoin'ini işte uygun fiyata almaktan çok daha iyidir diyor. Çünkü ne olur abi, yatırım dünyasında su akar yolunu bulur abi. Gerçekten siz mesela birkaç ay önce örneğin Bitcoin'i dokuz bin dolardan almış olabilirsiniz veya geçen yaz on iki bin dolardan da almış olabilirsiniz. E, göreceli olarak iyi bir iş olduğu için Bitcoin mesela muhtemelen o fiyata geri gelebilir ve zararınızı kapatabilirsiniz diyor. Ama örneğin coinmarketcap nokta com'dan altmışıncı sıradaki veya böyle sekseninci sıradaki tam yüzde seksen yüzde doksan düşmüş bir coin'e gidip siz yatırım yaptınız. Onu bir alım fırsatı olarak gördünüz ve siz aldıktan sonra, yatırım yaptıktan sonra o coin ne oldu? Sağ solu belli olmaz abi. altmışıncı yetmişinci sıradaki coin'den bahsediyoruz. Bir tık daha düştü mesela, daha da düştü ve şirketi o kadar tırt ki bir daha ne zaman tekrar yükselecek, balinalar uğrayacak da falan filan, yani oho, yani ne zaman size ne kazandıracağı belli olmaz. İşte Warren Buffett tam bu noktada bu olayı kanıtlayan nitelikte şu tespitinde Bitcoin ve altcoin'ler içinde ne kadar doğru, ne kadar geçerli olduğunu ben değil, bakın kendi çıplak gözlerinizle görmek istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra, bitirdikten sonra coinlib nokta i o, join L I B Lüleburgaz İstanbul Bolu nokta i o sitesine gidin ve Tools bölümünden Historical Snapshot'ı seçin, tamam mı? Ve sağ köşeye geçen sene bugünü yazın ve ona bir bakın ve bir önceki sene bugünü, ondan sonra bir önceki bir önceki sene bugünün tarihlerine gire gire son beş altı senede en çok talep gören coinlerin ilk on, ilk yirmideki coinlere şöyle bir bakın dostlar. Orada göreceksiniz ki bakın Bitcoin dışında özellikle bu çalışma, bu antrenman önerisi yeni piyasaya girenler için çok faydalı olacak. Orada göreceksiniz ki dostlar, Bitcoin dışında diğer coinler çok değişmiş. Yani beş sene önce bugün mesela birinci sırada hala Bitcoin varken ikinci sırada X R P, üçüncü sırada Litecoin, dördüncü sırada Dash var mesela. Bunların olduğunu unutmayın dostlar. Devamı nasıl biliyor musunuz? Bakın Stellar var, BitShares var, Dogecoin var, MateSage var, N X T var, Peercoin var ve Bytecoin var. Mesela N X T iki bin on yedi boğa sezonunda her yerde bir ara N X T konuşuluyordu. İşte Bittrex'te onun airdrop'u falan yapılıyordu. Ne oldu? Şu an kaldı mı? Hiçbir şeyi, hiçbir söylemi yok. Piyasada sanki silindi gitti gibi. Demem o ki bundan beş sene önce ilk onda olan coinlerin çoğu şu an ilk onda değiller. Eser yok yani. Ve o zamanlar kırk beşinci sırada olan Tether'de şimdilerde çıka çıka boğa sezonlarında etkisiyle dördüncü sırada dostlar. Bu da ek bir bilgi olsun ve son olarak dördüncü maddede de Jack Bogle'ın kazandıran tüyosunu analiz edeceğiz dostlar. Kendisi iyi bir yatırım fonu yatırımcısı ve çok net şekilde bir uzun vadeci. Yani kısa vadeli kazançlardan çok uzun vadeli kazançlara daha sağlam gözüyle bakıyor ve şu kazandıran tüyolarını bizlerle paylaşıyor. Bakın çok net söyleyeceğim size. Bu arada geçmeden önce siz de eğer kanala abone olmadıysanız şöyle bir abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, şöyle bir beğenilerle coşturabilirsiniz ve kazandıran ilk tüyosu yatırımlarınızda varsa her türlü ücret, bakın bu tarz şeyleri elimine edin. Bu tür yatırım masraflarını en aza indirin diyor dostlar. İkincisi basitlikten yana olun. Üçüncüsü yatırım kararlarınızı verirken Panikten, pişmanlıktan ve işte arkadaşım çok para kazanmış, Litecoin almış, işte bilmem ne kadar para kaldırmış, ben de hemen en acelesinden para kazanmalıyım kafalarına girmeyin dostlar. Veya kripto paralarda para kazanmak ya çok kolay veya işte ne bileyim çok zor gibi bir sert şekilde radikal bir kafaya girmeyin diyor dostlar. Ve tabii ki de rehavetten çok net şekilde uzak durun, temel analize odaklanın diyor. Dördüncüsü de dediğim gibi kısa vadeli yerine uzun vadeli düşünün diyor ve şunu da ekliyor. Yatırım dünyası böyle bir bilimsel bir deney yapıp laboratuvara girdin, bilimsel bir deney yaptın, sonucunu çıkarabileceğin, net bir sonuç çıkarabileceğin bir dünya değil diyor. İşte Ethereum çılgın artacak, işte ne bileyim çok kazandıracak, X R P bitti, çöp oldu, ne bileyim Bitcoin yüz bin dolar olacak. Sanki bunları böyle laboratuvara girdin, bir deney yaptın tüplerden falan, or sonucunda işte Bitcoin yüz bin dolar olacağı çıktık gibi. Böyle bir kafa yok yok diyor dostlar. Ya böyle bir şey yok. Gerçekten böyle de bir şey yok. Kesin ifadelere karşı çıkıyor ki öyle zaten. Evet dostlar, bu bölümde sizinle en büyük milyarderlerin kazandıran tüyolarını Bitcoin'e ve altcoin'lere şöyle bir uyarlayarak sizlere en yalın haliyle paylaşmaya çalıştım. Yepyeni sürpriz hediyelerinde eli kulağında, kanalıma hemen böyle en acilinden abone olarak, yanındaki zile dokunarak ve videolarımı beğenip yorumlarınızı, sorularınızı videoların altına yazarak bana on numara beş yıldız bir destek olabilirsiniz. Bir de bu videoyu beğendiyseniz daha fazla insanın faydalanabilmesi için Facebook'ta ve Twitter'da paylaşabilirsiniz. Görüşürüz. Bam bam.